Şimdi yine söylüyorum, üstüne basa basa söylüyorum. Artık hiç kimse, İmamoğlu dahil hiç kimse hiç kimsenin umurunda değil. Hep beraber Tayyip Erdoğan'ın ve ailesinin geleceğini kurtarmak için yola düştüler. Çok yakın bir zamanda eski arkadaşları Erdoğan'ın aslında ne kadar dürüst, ne kadar mert, ne kadar delikanlı, ne kadar yiğit olduğunu ama bütün hatasının kolayca ikna olması ve aldanması olduğunu anlatmaya başlayacaklardır. Yakında sarayda çözülme başlarsa ki çok da iyi olur bence. O zaten artık ondan sonra tren raydan çıkar. Yani onu bir de artık raya sokmanın imkanı yok. Recep Tayyip Erdoğan'ın yanına son zamanlarda nasıl olduysa birileri kesinlikle girdi ya da Recep Bey'le beraber yola çıkan, yani 2001 yılında yola çıkan o dönemdeki kurucu, AKP kurucusu arkadaşları, ilk hükümetindeki başbakanlar, ilk meclisteki milletvekilleri, o dönemdeki danışmanları öyle bir kampanya başlattılar ki Türkiye'de iktidar medyası ne kadar görmezden gelse de bütün bunlar hepsi Erdoğan'ı o hale getirdi ki işte o Erdoğan'ın ilk dönemlerde 2013-14'e kadar yanında olanlar artık o ilk dönemlerdeki AKP'yi, o ilk dönemlerdeki Erdoğan'ı özlemeye başladı. Bir bakıma vefakar ve fedakar siyasetçiler bunlar belli ki Erdoğan'a ve ailesine zarar gelmesini de istemiyorlar. Benim aylardır, hatta uzun yıllardır Erdoğan kaçacak deyişimdeki hikmeti AKP'nin gerçek severleri, Erdoğan'ı severleri nihayet anladılar. Nihayet gördüler ki Erdoğan'ın çevresini sadece para, sadece paradan başka hiçbir şey düşünmeyen bir yalaka takımı.
Yani şöyle mi anlıyoruz Memduh abi? Lafını kestim. Şöyle mi anlıyoruz?
Estağfurullah.
Eğer politikalara böyle devam ederse eski AKP'nin içindeki o önde gelen kişiler, AKP'nin kurucuları olan kişiler ama şu anda AKP içinde olmayan bu hani siyasi anlamda uzman diyelim artık yani kişiler Erdoğan'a başta şu anki MHP ittifakı olmak üzere eleştiriler yapıyorlar ve ikincisi de eğer bu iş böyle devam ederse bak kendine güvenme, hem kendin hem de ailenle ilgili ileride olası bir seçim kaybıyla beraber çok zor duruma düşme ihtimallerini de göz önünde bulundurarak uyarılar yapıyorlar diyorsun. Bu çok önemli, evet yani.
Aynen bunu söylüyorum. Hatta bana çok kızan bazı kardeşlerim, torunlarım, dostlarım oluyor. Onlara ben hak veriyorum, anlayışla karşılıyorum.
Ben devri sabık yaratılmasından yanayım ya da yana değilim. Bu benim kendi özel düşüncem. Ama şu bir gerçek ki ben siyasette nefrete düşman. Nefrete düşman. Kişiye değil. Nefret, her türlü nefrete düşman. Ben ilişkiden, iletişimden, dostluktan yanayım. Efendim suç işlemiş, suçlarını affedin demem kimseye. O benim işim değil zaten. Ama şunu görüyorum Ferit, uzun zamandır görüyorum bunu. Ümit Özdağ dahil, önümüzdeki süreçte Özgür Özel de dahil, bu süreçte Recep Tayyip Erdoğan'ın gerçekten gelecekte başının belaya girmesini istemeyenler bugün nasıl demokrat bir tavırla hukukun üstünlüğü ilkesine sarılarak bağımsız yargı çığlıkları atarak Erdoğan'ın yargıya hükmettiği imasını kendi kamuoylarına, onları yandaş medyayı okuyanlar da duyuyorlar, merak etme sen, bir yerden onları da takip ediyorlar. En azından bizden takip ediyorlar. Onların da başka mecraları var, takip ediyorlar. Onların aracılığıyla Recep Tayyip Erdoğan'la İyi Parti'nin, Zafer Parti'nin, CHP'nin büyük ihtimalle siyaseten arasını bulmaya çalışacaklar. Yani Recep Tayyip Erdoğan beraat değil. Hem ceza, hem ceza, hem savcının istediği cezanın üçte biri ceza. Savcı kendini bilmez bir tip belli ki. Ya figüran oynuyordu burada. 7 seneye çıkarttı ya talebini mahkemede. Yargıç buna rağmen kabul etmedi. 2,5 seneye yakın ceza verdi. Onu da yattığı yeter dedi. Tahliye etti. Adli kontrol şartı koymadan. Yani Erdoğan'ın o artık uyardığı akil insanlar diyorlar ki Erdoğan'a, sakın ola bu konularda sen beraat kararı verdiren durumuna da düşme. Bırak yargı vermiş olsun karar. Öyle görürsün. Yargı bir ceza kessin. Zaten yargıdan gelecek olan bu mesajı istinaf da dikkate alacaktır. İstinaf da yargıçın gönderdiği 2,5 seneyi hapsi bozacaktır. Tekrar mahkemeye gönderecektir. Bu sefer 2,5 sene hapis cezası veren hakim aynı duruşmayı, dosyaya aynı bakacak. Bu sefer istinaf mahkemesinin beraat kararını onayacak, Yargıtay'a bile gitmeyecektir. Benim bak bunlar tahminlerim benim. Ben bu tahminlerim. Ben olayların sebeplerini doğru çözersem sonuçları doğru okuyacağı kanaatinde bir insanım.
Erdoğan'ın içinde bulunduğu durum, iktidarın içinde bulunduğu durum, İmamoğlu ve Selahattin Demirtaş'ta çıkacak mı? Tabii hukuki anlamda suçsuz oldukları için değil. Erdoğan'ın buradaki içinde bulunduğu durum, ruh hali, davranışları. Şimdi Memduh abiden buradan bir analiz istiyorum bu konuda.
Tabii.
Yani geçtiğimiz hafta sen yurt dışından gelen tepkiler, ülkenin başta ekonomik durumu, bir de üzerine şimdi savaş durumları falan derken bir panik havası olma ihtimallerinden bahsetmiştin.
Bu panik havası giderek devam ediyor mu? Bir korku atmosferi ve tabii İmamoğlu'na ve Selahattin Demirtaş'a da ve tabii diğerlerine de öyle, Osman Kavala gibi isimlere de sıra geliyor mu?
Şimdi <laughs> harika bir soru. Yine illiyet bağından gideceğiz. Bu Ümit Özdağ'la ilgili olsun, Selahattin Demirtaş'la ilgili olsun, Osman Kavala ile ilgili olsun, Figen Yüksekdağ işte, hatta Can Atalay. Can Atalay milletvekili ya. Milletvekili mazbatasını aldı. Yemin ettirmediler adama. Neyse. Haliyle bütün bunların hepsinin siyasi amaçlı olduğunu artık sadece Türkiye'deki kamuoyu değil, AKP'ye oy veren vicdan sahibi, akıl izan sahibi milyonlarca seçmen de farkında olduğu için AKP'den hızlı bir kopuş başladı. Bu hızlı bir kopuş başladığında Ümit Özdağ'a beraat kararı verilseydi, Recep Tayyip Erdoğan talimat verdi, beraat kararı verildi derlerdi. Recep Tayyip Erdoğan bunu istemiyor. Artık Türkiye'de ve dünyada sosyal medya diye bir gerçek var. Bu sosyal medyanın önüne kimse geçemez. Ferit, senle ben program yapıyoruz. Programımızın çektiğimiz videonun canlı ve ondan sonraki etkinliği iktidar gazetelerinin tümünün etkinliğinden fazla. Neden? İktidar gazetelerinin tirajı hiç yok neredeyse. 15 bin, 20 bin satan gazeteleri var. Bizi toplamda öyle gün geliyor ki ikimizin toplamı 1 milyonu, 1,5 milyonu buluyoruz. Çok güçlü bir sosyal medya muhalefeti var. Ve benim saydığım bu sosyal medya muhalefeti iktidar gazetelerindekiler gibi koyu yandaş değil. Yeri geliyor CHP'ye de eleştiri yöneltiyorlar. Yeri geliyor Zafer Partisi'ni de, İyi Parti'yi de, DEM Parti'yi de, MHP'yi de, hangi parti olursa eleştiriyorlar. Ama yeri geldiğinde de gerektiğinde de muhalefet partilerinin yanında tavır alıyorlar. Aslında o yanında tavır almak, o partinin yanında durmak, CHP'nin yanında durmak değil. Hiç kimse Fatih Altaylı için CHP'li diyemez bence. Bence diyemez. Cüneyt Özdemir için de diyemez. Yılmaz Özdil için de diyemez. Yılmaz Özdil aksine CHP'ye bayağı gıcık gibi yani zaman zaman. Ama doğru şeyler söylüyorlar. Şimdi kuraldır. Her sonuç bir sonra ortaya çıkacak olan sonucun sebebi haline gelir.
Şimdi bakın, İlliyet bağından baktım, Recep Tayyip Erdoğan tehlikeleri gördü ya da tehlikeleri gösterdiler Recep Tayyip Erdoğan'a. Şimdilik kişisel kinini, nefretini, öfkeni örseleyebilirsin. Bunları içeri atarsın, bu adamları hırsız dedirtirsin kendi yandaşlarına, bak dedirtirsin, yakında Murat Ongun da itirafçı olacak dedirtirsin moralleri bozmak için. Ama önünde sonunda Türkiye'de de hakimler var denilecek bir noktaya doğru gidiyoruz. Türkiye'de bilhassa kendini çok zor durumda olduğu için temiz adamdır, vicdan sahibidir ama ailesinin o sorumluluğu üstüne öyle bir binmiştir ve öyle bir korkutulmuştur ki bazı konularda karar almak mecburiyetinde kalır. Ama şimdi bundan sonra bize şunu göstereceklerini zannediyorum. Evet, Türkiye'de hakimler sahte, yani iktidar medyası tarafından yaratılmış bir korkunun etkisinde kalmış olabilirler. Ama bunlar vicdanlı yargıçlardır. Bak ne oldu? Ümit Özdağ tahliye. Ne oldu? Yarın bir gün büyük ihtimalle, belki bu ay değilse bile çok büyük ihtimalle tutuklu bulunduğu dosyadan dolayı bir bakarız belki de yazın orta yerinde tatildeyken adliye nöbetçi hakimliğin bir tanesi İmamoğlu ve diğer arkadaşların hepsini tahliye edebilir. Bilmiyorum. Bilmiyorum. O zaman ne olur? Bizler en başta yine Ferit, sen ben ne deriz? Ha, bir dakika. O ünlü Alman hikayesi gibi Türkiye'de hakimler var. Ve Recep Tayyip Erdoğan'ın galiba günahını mı aldık biz? Yoksa birileri Recep Tayyip Erdoğan'ın adını kullanarak, istismar ederek yargıda bazı hakimlerle güç birliği mi yaptılar? İşbirliği mi yaptılar? Çıkar birliği mi yaptılar? Kimdi bunlar? Şimdi acaba gerçekler anlaşılıyor. Yargıçlar dönüşü olmayan bir yola iyice girmemek için hukuk yoluna mı dönüyorlar diyebiliriz. Bunu diyebiliriz. Bu da Recep Tayyip Erdoğan.
Yani
Hı.
özür dilerim abi, lafını kestim ama çok önemli bir şey söyledin bunda.
Hayır, hayır.
Çok önemli.
Tabii.
Bu durum aslında devranın döndüğünü, aslında ya sevgili seyirciler, bir ülkede eğer bürokrasi yavaş yavaş değişiyorsa, devlet görevlileri yavaş yavaş fikirlerini değiştirmeye başlıyorsa o iktidar için son gelmiş demektir. Bundan önce hep böyle olmuştur. Tabii Memduh abi çok tecrübeli. Şu anda da sanki öyle bir hava mı seziyorsun Memduh abi ya? İşte bu hani yargıçlar
Ya seziyorum. Geçtiğimiz günlerde bir iktidara yakın televizyon kanalında ya çocuklar belki iyi niyetliler. Ona bir lafım yok benim ama belli ki de görevlendirilmişler. Fatih Keleş'le Murat Ongun'un 30 Haziran'dan sonra itirafçı olacağını iddia edecek kadar işi ileri götürdüler.
Ya bugünkü Türkiye'de, bugünkü dünyada Murat Ongun ve Fatih Keleş'in İmamoğlu aleyhinde atacağı palavralara hakimler, dürüst, şerefli, haysiyetli hakimler de inanmayacaklardır. Bütün mesele zaten buradan kaynaklanıyor. Artık kamuoyu AKP'li dürüst ve vicdan sahibi insanlar, milyonlarca milyonlarca AKP seçmeni dahil, ya %53'ten %22'ye düşüyorsa bir partinin oyu, milyonlarca seçmen yapılan yargılamalardan rahatsız demektir. Gerçekten bir hukuk istiyorlar demektir. Şimdi burada bütün mesele artık bundan sonra İmamoğlu'nu falan kurtarmak değil. Ama öyle bir yola girdiler ki yalanla, dolanla, iftiralarla İmamoğlu ve çevresini en azından kamuoyunun gözünde vay anasını ya, baksana ya Murat Ongun bile neler anlatıyor diyecek noktaya getirmeye çalışacaklardır. Ama artık bu kamuoyu araştırmaları öyle bir noktaya geldi ki Ferit, ben tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Bakın kendimi övmek için söylemiyorum. Ama bir daha üstüne basa basa Çiller yıllarında uzun uzun anlattım. 2002 seçimlerine gidilmeden önce danışmanı olduğum Tansu Çiller'i uyardığımda beni dinlemedi. 21 Eylül ya da 21 Eylül 2004'te Yalı'da sevgilim vardı, ben vardım. Ünlü o Berberoğlu vardı, Jaguar. Zeki Berberoğlu vardı. Berberoğlu galiba. Bir Müncinci vardı hanımefendisiyle beraber. Tansu Hanım orada kendisine bakın buradan söylüyorum ses bağırarak. Tansu Hanım beni dinlemediği için aslında bin kere pişmandı ama anlaşıldı ki her şey önceden düzenlenmişti zaten. Burada diyecekler ki yine şimdi belki de büyük ihtimalle başladılar. Ya dede sen Tayyip Erdoğan'ı savunuyorsun. Ya ben kimseyi savunmuyorum ya. Ben bir tek şeyi savunuyorum. Bu güzel millet güzel bir yaşamaya layık ya. Hak ediyoruz ya. Öyle güzel insanlarımız var ki içimizde. Çok güzel. Ama biz bu insanlara sevgiyi unutturduk. Benim çocukluğumda bizi Yeşilçam filmleriyle dürüst insan yaptılar. Doğru. Ama dürüstün alternatifi hırsızdı. Kötü insan. Sonra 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 gördük ki dünyada iyi insan ve kötü insan yok. Şartlara göre ve çıkarlara göre iyi insan ve kötü insan var. Her şeye çıkarı penceresinden bakanlar salt kötü insan, olaylara yerine göre vicdanıyla kendi çıkarını korurken ailesinin de çıkarını koruduğunun, ülkesinin çıkarını da koruduğunun farkında olan ama Çıkar elde ettiği karşı tarafında sırtına basmayan, omuzlarına basmayan, canını yakmayan yeni bir insan tipi var dünyada. Bu yeni insan tipi yeni dünyanın geleceği. Bunun üstüne basa basa iddia ederek söylüyorum.
Evet.
İyimser olduğum için değil. Ya görüyorum ya. Görüyorum ya, dünya daha kötüye gitmiyor. İnanın bana gitmiyor.